Hepinize merhaba arkadaşlar. Ananı Creeper senin ben. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Ama Euzubillahimineşşeytanirracim. Kaç tane Creeper var? Bir şey olmaz. Cennet yapar. Gelin lan. Arkadaşlar uzun zamandır video çekemiyordum. Bunun nedeni ok yapıyordum bayağı bir. Bundan dolayı. Bu ne lan? Tamam alayım ben köpeğimi veririm. Aslında ben bu şeyde video çekmiyordum. Neden kaldığımız yerden devam ediyoruz dediysem. Biz bu map arkadaşlar kuzenimle BossEnesAilesi 61 ile özel olarak oynuyorduk. Sonra oyunlarda falan çıktı. Neler falan yaptığımı görmesi için ben de işte böyle videolar falan çekmeye başlayacağım bu kanaldan. Yani çevirmiş olmadığında ise neler yaptığımı görsün. Arkadaşlar buraya ben bir kale yaptım. Ya bu arada 4-5 hafta uğraşmışımdır. La ne yapsak la şimdi? Ya yemin ediyorum ne yapacağımı bilmiyorum. Girdim şöylesine de. Lan. Ne? Burada da arkadaşlar kuzenimin köpeği var. Beyaz. Ne haber? Yürü git. Senin sahibin var oğlum. O seni beslesin ya. Bak işte ayrımcılıklar hepten böyle. Tarlaya bakar mısın Allah rızası için ya. Sadece şurada su var. Neyse bugün haydi şey gidelim, madene gidelim. Yemeğim var mı la? Yok. 6 tane indir kalsın abile. Hiç yukarı indir, yukarı aşağı hiç uğraşamam. Olsun, birazcık idare eder. Kazmam var. Yok ya. Dur. Bak benim meşalem yok. Meşalem yok, meşalem.
8 tane oldu işte. Ne kadar yapabilirsek. Şuraya alını. Şunu şöyle kıralım. Şunu şöyle koduk mu? Ah, demir. Aynen. İskelet abi, ben seninle bir kapışma falan yapmak istemiyorum da. Demirler hep gideceğim. Demir yok değil mi? Başka. Ya bak ama. Höşt. Ama her yerden bir ses geliyor ya. Tövbe tövbe, şimdi küfür de etmek istemiyorum. Şunları da alıp gideceğim ya. Ya bu iskelet çok hareket ediyor. Yani, evet arkadaşlar, korona var. İnşallah kimseye bulaşmadan bu koronayı da atlatırız. Bir an alttan creeper geldi sandım. <clears throat> Ben genelde videolarda hep mağaradan falan çekinirdim. Artık şimdi videoda olduğum için çekinmeyeceğim. Meşale bitti. Ama. Evet arkadaşlar, herkesin biliyor ama ben gene de vermek. Ama var ya. Herkesin biliyor ama benim de gene de söylemek istediğim bir taktiği size söyleyeyim. Minecraft oynarken şeyinizi yapmayın. Kendi altınızı kırmayın. Kendi altınızı kırırsanız altınızda mağara falan vardır, görmezsiniz de oraya düşersiniz. Ondan dolayı arkadaşlar şey yapmayın. Evet, kendi altınız değil de atıyorum şu anda ben mağaradayım. Şöyle kapkaranlık. Şöyle kendi altınızı kırırsanız belki mağaradan vardır. O yüzden bir yan tarafı kırın. Sonra bakın bir şey var yoksa şu tarafa geçeceğiz. Sonra böyle kırın. Öyle işte, öyle öyle yaparak aşağı inerseniz daha sağlam bir şekilde inmiş olursunuz.
Burası şeymiş. Evet, ben bir şato gibi bir yer yaptım arkadaşlar. Ama orası şey. Ne acıkmışım. Enes kanka, ben böyle şato gibi bir yer yaptım. Ama şöyle bir sıkıntı var kanka. Hemen sana bir söyleyeyim. Soruların etrafları falan güzel işte. Şunların tepelerine çıkabiliyorsun. Ama hem kapıyı düzgün yapamadım. Hem de kanka alan içi çok küçük. Evet, diğer konuda şeyler hepten iyi yani. Sular falan çoğunlukla aynı şeydi. Oğlum takılıyor ya. Sular falan hepten aynı. Ben cidden Minecraft oynamayı unutmuşum. Harbi şaka maka ben oy Minecraft oynamayı unutmuşum ya. Video da çekmediğimden dolayı şey de konuşmada konuşamıyorum. Sular falan arkadaşlar hepten böyle eşit boydular. Babala Karabaş. Koyunumuz var burada. İşte böyle kanka. Oyuna girdiğinde kanka eğer istersen buraya özel eşyalarımızı koyabiliriz veya şey de yapabiliriz. Ev yaparız buraya. Burada kalırız. Arkadaşlar görmüşsünüzdür. Ben bizim Enes'le yaptığımız bizim aslında Enes'le yaptığımız bir tane ev var. Onu da zar zor yapmıştık. Karanlıkta. Öyle bir zorlandık ki var ya. En az 4-5 kere ölmüşüzdür. Uf, şimdi geldim ben size o evi göstereyim. Ama şimdi o toprakla çakıl taşıyla falandı. Biz onu şey yaptık. Ee, kuzenim onu biraz daha geliştirmeye çalıştı. Bakın şuradaki ev. Onu da birazdan gösteririm size. Ya ben şu evlerdeki şömine olayını çok seviyorum ya. Baksanıza şunu. Bak şimdi. Buradan göremiyorum. Ama bakın. Duman çıkıyor. Bunu yapmak için Allah bilir kaç gün uğraşmışımdır ya. <clears throat> Onlar ve büyük alır. Dur ben şunları bir koyayım. Dur bir cevherler bunda galiba daha hızlı şey oluyordu. Abi bu ne ısıtıyor? Sen ne ısıtıyorsun?
Cevherler falan daha hızlı ısıtan bir şey vardı. Ne oldu? Maden eritme. Pürüzsüz taş yok bizde. Sıkıntı. Kömürleri ver la. Nasıl tam çıkardım. Ve gidelim kullan. Evet arkadaşlar, sabah olsun, size o evleri bir göstereceğim. Hani belki kuzenim gene onlarda falan kalmak ister de pek şey yapmadım kanka. Yani belki onlarda kalmak istersin. Bak buraya bir de akvaryum yaptım. Belki orada falan kalmak istersin. Kanka <laughs> senin yaptığın şu havuz olayı çoğunlukla hep yaratıkları işliyor. Oha. Yallah okçu vs okçu. Sen malsın ki. Sen malsın ki. Kemik var. Bak bizim şu an hiç ihtiyacımız yok. Sandıktaki kemikleri görseniz var ya, üf ne kadar iskelet öldürdüm. Bu kuzenimin köpeği. Evet arkadaşlar, burada aslında toprakla çakıl taşıyla falandı. <clears throat> Biz buraya böyle kuzenimle yapmıştık geçici bir ev olarak. Hani o belki şey yapmak ister falan diye şey yapmadım, burayı yıkmadım. Ama senin bilgin olsun kanka. Hani sandıktaki eşyalarını alayım dediğim sandıkta kendime çoğu şeyden yarı yarıya almıştım. Diğer kalanlarını da senin şeyin olarak bırakmıştım. Onu diyordum ben. Bak kanka, burada da şey var. Kale yapmak için burada cobblestone jeneratörü vardı. Aslında bunu ısıtılmış taş yapıyordu. Bakın bak bu huni sayesinde bu buradan fırına gidiyor. Fırından da pişince sandığa gidiyor. Bakın şimdi. Pişti ya bakın. Buraya taş olarak geri geliyor. Yani bunu da ben YouTube'dan gördüm. Biraz demir harcadım, çaktırmayın. İkinci ev olarak da şu örümceği öldüreceğim. Neredesin oğlum? Keşke tuzağa düşseydim. Evet. İkinci ev olarak ben burayı yapmıştım.
Burayı da çok fazla beğenmemiştim. Yani bakın buranın hala şeyleri duruyor. Ve hep bu ve bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Hani bunu alıyorsunuz falan. Dur bunu değil. Hani siz bunları alıyorsunuz 4 tane de. Ha şundan yapıyorsunuz ya. Bakın şundan. Onu arkadaşlar 4 tane harcamayın. Gelin. Böyle bir şey vardı. Onun adı neydi la? Taş dönerci mi? Burada bir yerde çıkması lazım. Aynen bak. Taş kesici. Bunu yaparsanız arkadaşlar bakın. Ben hani bir tane şey var ya. Taş. Onu buraya koydum bakın bir tane olarak veriyor. 4 tane hiç gerek yok. Bence tam bir kazık ya. Oğlum 4 tane vereceğine gel burada şey yap. Oh mis. Bakın bir de bu evin böyle savunma sistemi var. Bakın buraya çıkıp böyle savunabiliyorsunuz evi. Ya şeyine düşündüm yani. Öyle o kadar salak değilim. Bir tane zombinin elinde bir şey vardı. Onun nereye gitti? Kürek vardı galiba. Aa bak kürek demişken benim küreğim kırıldı. Kırılmış. Mış mış mış. <clears throat> Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Bak benim odunum yok. Kusura bakma aç. Ya da bak bana. Ne kadar caniyim. Üf, tarla oluşmamış 2-3 tane. Ne bu? Boş ver onu bekleyene kadar zaten. Yaşlandım ben. Gel şuraya. Bu ne la? Aa bak havai fişek yapabilirim. Onun bir tanesi dursun da. Kürek. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza.
Allah ekber Allah. Ya bak ya. Fark etmiştim var ya bir yere koyacağımı. Fark etmiştim ne bak. Tarla full. Galiba. Ben de çapa yok. Evet. Şey de var boş ver. Envanter mi doldu? Yoo. Ay anan ki. Ve salatu ve salah. Hayal salah hayal felah. La ilahe illallah. Bak değil. Bak taşı ver taşı. İyice karıştılar birbirlerine ya. Oğlum bir dur 2 dakika yerinde ya. Ya taktı bir yere kafasına gitmeye uğraş bir saattir. Bir saattir ne? 4 5 sef. Yani bayağıdır öyle yapıyor işte. Atı bir yere bağladınız mı? Aynı salaklığı yapıyor. Bakmış bir şey yapmış ya. Tohum ekiş. Daha oyun takılmasa ya. Ama 64'lük bitti. Ya tohumlar biterse no problem ya. Sandıkta var zaten. Reklamı şurası boş. Tamam. Arkadaş sanki o kadar çok zenginim. Yani öyle hareketler yapıyorum. Evet.
Heh. Şimdi bende bir tane kağıt olacaktı. Kağıtı nereye koydum? Kağıt, kağıt. Onları kitap mı yaptım da ben? Bir bakayım. Nereye koydum la ben onları? Allah Allah. Sandıkta vardı galiba. <clears throat> Evet. Sandıkta yok. Cevherlerde de yok. Mükemmel ya, mükemmel. Ama var ya. İşte, işte, Serkan İsmail. Oğlum ben kağıt yapmıştım lan. Ne yaptım ben onu? Ya. Ya. Ve ben kağıt yapmış idim. Nereye soktum ben onu? Dur la. Şu neydi? Şey haritası da. Boşver. Haritacılık masası. <clears throat> Bu arada bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu haritacılık masasını alıp bir yere koyduğunuzda, ona bir kağıt koyduğunuzda arkadaşlar onun haritaya dönüşüyor. Ve arkadaşlar Minecraft biraz daha güncelleşti. Bakın yani mesela benim şeyim nerede, haritam? Bakın. Şu anda gördüğünüz açık olan yerler benim gezdiğim yerler. Yatayım da ben. Daha.
Öyle arkadaşlar, artık şey biraz daha öyle geliştirdiler. Bence biraz daha güzel olmuş. Yani açtığınızda her yeri görebiliyorsunuz arkadaş. Gezdin mi hiç sen oralara kadar? Orasını pek sevmiyordum ama artık güzel olmuş biraz. Bakayım. Abi nasıl olmuyor ya? Ha. Ha bak burada renkler varmış. Mavi, beyaz, açık mavi, turuncu, kırmızı, pembe, cam göbeği, kahverengi, sarı, açık yeşil, yeşil, mor, mavi, beyaz, uçuş süresi. Ha bak uçuş süresi iyi olabilir de. Siyah. Siyah ne bileyim. Gri. Açık gri. Beyaz. Açık mavi. Ben bir tane açık mavi yapayım. Kuzenim hiç beklemedi anda. Bunları ona atacağım. Yanlışlıkla bir de patlatmayayım la ben onları. Vallahi çok fena söverim. Ya benim burada itemlarım vardı. Nereye gitti onlar ya? Ha doğru, ben buraya şey, taşları. Zombi eti falan var. 32 tane. Tamam, bir şey koymaya gerek yok şimdilik. Yukarı çıkayım ben şunları bir yerleştireyim de. 23 dakika olmuş la. Ben o zaman videoyu bitireyim. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle videonun devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma like edip abone olup bir de bildirimleri açarsanız beni çok ama çok sevindirmiş olursunuz. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Ben buradaki şeyleri ne yaptım la?